Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir deney yapacağız. Böyle malzemelerimiz var. Hop, böyle bir duvar çekiyoruz. Öncelikle benim yaptığım gibi yapmaya dikkat etseniz mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, arkadaşınızın evin kapısı orada. Şuraya şunu koyun. Bir dakika. Şuraya şunu koyun. Şuraya şunu koyun. Bir dakika. Ha. Bakın arkadaşınız orada hapsolur. Bir dakika. Şuraya taş koydum ya. Şuraya baskı plakasını koydum ya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tuzağımız var. Burada. Şuralar şöyle kapatalım ki kaçış olmasın. Değil mi? Tuzak çok güzel işliyor. Olmadı. Kendim yok, bunu kırarım. Koyarım. Koyarım başka plaka. Hop. La la la. Bir dakika. Hop. La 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 la. Aa, hapsoldum. Kazmam da yok. Arka tarafım da kapalı. Kapalı olacak işte. Anladınız. Bir tuzak daha var. Video kısa olacak. Böyle bir şey. Hemen yapalım. Yapımı için.
Bir dakika, bir dakika. Buradan uzaklaşalım.
Normal
İnek girmiş tuzağa.
Kaldı mı?
İnekte akıl yok ki. Nasıl kırsın?
Yani bu mob.
İnek hapsetti. Evet, survival modda işe yarıyor.
Aynen. Yani böyle mob tuzağı yapabilirsiniz. Tepesini de kapatın tuzağın.
Yeni fark ettim mob tuzağı. Neyse, şimdi buralardan uzaklaşalım.
Videonun ismi mob tuzağı ve ev tuzağı olabilir.
Ha.
Şimdi 1, 2, istediğiniz bir alanı açın. Biz böyle end portal şeklinde bir şey yapacağız da end'e gidemiyoruz. Neden?
1, 2, 3.
Şimdi buraları pistonla dolduruyoruz. Hepsi yukarı bakacak şekilde, bana dikkat edin. Şimdi buraları basınç plakalarla dolduruyoruz. Tamam, tuzak bu kadar da üstünde yani obsidyenle doldurun. Hiçbir türlü çıkamaz. Ağlayan obsidyen daha güzel duruyor. Bence de şu şekle bak. Tamam. Bir dakika. Üçü de kırdım. 1, 3. Güzel. Şimdi şuradan 1 ve 2 kırdım. Kırıyorsunuz. Sonra işte üstünü 3 üçlü kapatın. Evet. 1, 3 3 3 olmasın. Dikkat edin de bu tarafa değil. Öyle olursa öbür taraftan kaçar.
Neden?
Ondan sonra şurayı şöyle.
Hayır. Öbür tarafı da kapattık mı? Üstten göster. Anlasınlar net bir şekilde.
Böyle oluyor.
Pistonların üstü kapanmadı farkındaysanız. Şimdi arkadaşlar o ortada diyelim ki değerli bir şey var.
Mesela ben buraya bir elmas cevheriyle üstünü kapatmak daha mantıklı olurdu.
Niye? Alırım kaçarım.
Hayır, kırabilirsin tamam da elmas sana gelmez. Bir de bu açıdan düşün. Çok üzücü olmaz mı? Gerçekten bu obsidyenler alıyor.
<laughs> Gözyaşları da silinmiyor.
Neyse.
Neyse.
Şimdi tuzağımız hazır.
Gidelim. Ortada elması almaya çalıştım. Aa, ben nasıl çıkacağım buradan? Zıpla. Yine çıkamaz. Ama pistonları kırarak çıkarsın ya da baskı plakalarını. O kısmını da artık siz halledersiniz arkadaşlar. Video like atmadıysanız like atın. Kanala abone değilseniz de abone olun. Bir de bildirimleri açın. Bir de yorum atın.
Çok şey istedik.
Aynen çok şey istedik. De yani arkasını da
Böyle yapıp sınırsız şey yapabilirsiniz.